Son derece enteresan bir bağış gecesini geride bıraktık.
Merak ettim.
Oldukça ilginç şeyler yaşandı. Güzel de para toplandı. yüz yirmi milyar T L gibi bir miktar dönüyordu. yüz yirmi sekiz milyar doların ne kadar büyük bir para olduğunu buradan biraz daha iyi anlayabilirsiniz. Tabii yine çok güzel. Geceye Acun ve bilin bakalım kim damgasını vurdu. elli milyar T L bağış yaptığını söyleyen Yeni Çamoluk Otomotiv. Evet, elli milyar T L inanılmaz
Dünyayı yönetenler.
<chuckles> Ne? Ha işte senin söylediğin aynen.
O aile.
Evet, evet.
bir miktar ama başta yanlış anlaşılıyor bu canlı yayında.
İzlemediğin için henüz.
Efendim ben televizyonda dün akşam Tek Türkiye'de program vardı. O programa o arada biraz heyecanla bir yardım da yapmak istedim.
Tek Türkiye.
Heyecanlandım yanlışlıkla. <chuckles> Aynen.
Fakat ben elli bin T L yardım yaptım.
Yanlışlıkla elli milyar.
Fakat bu gündem oldu.
Eski parayla elli milyar işte de.
Bize değişik değişik reklamlar yaptı falan yani. Bizim böyle bir reklamın amacımız yoktur.
Ha.
Biz Allah rızası için yaptık bu yardımı.
Adam herhalde karıştırıp eski paraya göre söylüyor ama her yerde bu durumun yayılmaması, haberlerinin yapılmaması için bir sebep değil.
Aynen.
Adamın bayağı bir editlerini falan yaptılar. Büyük bir sevgi seli geldi. Aynı zamanda hayatı boyunca yapamayacağı bir reklamı yanlışlıkla yapmış oldu. Bütün Türkiye tanıdı. O enteresan bir olaydı. Sonra Acun'un böyle yuvarlatma çabaları var. Adam diyor ki gönlümüzden koptu, holdingimiz adına yirmi milyon lira bağışlayacağız. Acun onu on milyar lira daha yuvarlattı abi. Evet, inanabiliyor musunuz?
Nasıl yani?
yirmi milyonluk bir bağış var, kaçırmayalım dedi.
Milyon.
Klasik bir yirmi beş milyon yapacağım ama nasıl bakarsınız?
Başımızın gözümüzün üstüne Acun Bey.
yirmi beş milyon da şimdi çok arada bir rakam kalmadı mı? Bunu böyle bir hep beraber otuz mu yapsak?
Buyurun. E, hatırınızda bunu otuz milyon lira yapabiliriz Acun Bey.
Sağ olun, Allah daha çok versin.
Ne kadardı ya? Bir yerde
Amin.
Nasıl ya?
Bir otuz yaptık o zaman yüz de yaparız.
<laughs>
<laughs>
beş milyon yollasana Melih var.
<chuckles> Acun'u oraya aynen Acun'un aa ben nasıl izlemedim ya? Hemen hemen bugün yatmadan.
Adam hayatım boyunca kazanacağım parayı yuvarladı ya.
<laughs> Yuvar. Aa.
Hayatım boyunca da zor Melih.
Orada da zaten telefonda şey mi diyeceksin? Abi sen de ne yaptın ya mı diyeceksin yani? Ne diyeceksin ki?
Değil mi? Bir şey de diyemezsin yani. Orada
Diyemezsin.
Biz,
iki yüze yuvarlasa yine abi tamam haklısın diyeceksin yani.
Acun sevmediğine yuvarlamıştır orada var ya.
biz o gece biz o gece babamla birbirimize bakıp fakir miyiz?
<chuckles>
Aslında fakir bile değilmişiz işte o. Böyle kara kara bakıştık yani. Çok acı bir
<laughs>
Ne paralar dönüyor.
gece.
Ay, adam <chuckles> yuvarlaya yuvarlaya aynen.
gördüm. Bağışların Acun'un yuvarlatalım demeden önceki hallerini koyarsan yüz seksen milyon lira falan daha az. Acun'a da ayrı teşekkür edelim tabii ki. Çok
<laughs> Acun Ilıcalı yetmiş beş milyon yuvarladı diye haber yapmışlar.
Allah razı olsun.
koyarsan yüz seksen milyon lira falan daha az.
<chuckles>
Acun'a da ayrı
<laughs> Ya bu nasıl bir haber ya? Acun yetmiş beş milyon yuvarladı.
teşekkür edelim tabii ki. Çok başka enteresan bir olay daha yaşandı. Merkez Bankası bağış yaptı arkadaşlar.
İnşallah tüm yaralarımızı Cumhurbaşkanımızın liderliğinde devletimiz, milletimizle birlikte el ele saracağız ve bu felaketten daha da güçlenerek çıkacağız.
Hmm.
İnşallah.
Bu vesileyle Merkez Bankası olarak toplamda otuz milyar T L bağışta bulunuyoruz.
Ay, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Devlet bankaları da bağış yaptı. Yani aslında yaklaşık yüz yirmi milyar lira falan toplandı diyoruz ya. Bu paranın çok büyük bir kısmını yine biz verdik. Öyle ilginç tweetler gördüm ki yani Celal Şengör'ün bir tane tepkisi var ya. Nasıl yapacağız ablacığım onu be diye.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Adam diyor ki zaten Merkez Bankası bizim değil mi?
<laughs>
Basalım bütün parayı dağıtalım. Bayağı otuz milyar lira mı ne bağışladı ya
Bence de.
Haklı.
Merkez Bankası. Devlet kendi kendine bağış yaptı ya, diyor ki hani ne kadar masrafımız varsa hepsini bağışlayalım zaten. Ya ciddi söylüyorum, Türkiye dışında çok nadir görebileceğiniz bir olaydır bu. Devletin kendi kendine bağış yapması. Tabii bu olayı şişirmek için, yani hükümet yanlısı bir insan oraya baktığı zaman bakın devletimiz ne kadar güçlü falan yapacak ama aslında yine senin cebinden çıkıyor. Bunun yanı sıra ülkede gözlemlediğim, ya orada bulunmadığım
Ne açıklama yaptılar peki bu eleştirilere karşı?
Açıklama yapılmadı.
Onlar devletimizin parası dediler. O yüzden devletimize verdik gibi bir şey dediler ya. Öyle bir şeydi galiba.
Ha, devlet devlete para veremez mi tarzı bir şey dediler değil mi?
Aynen.
Aynen doğru. Devlet devlete para veremez mi ki? Ha zaten pardon, devletin devlete para vermesinden daha doğal ne var ki? Gibi bir şey. Sanki böyle bir şeydi.
halde sosyal medyadan ya
Yani halkın parasını halka verdik dediler.
Aynen.
da aradığım insanlardan gözlemlediğim bir normalleşme çabası var.
Hı.
Tabii normalleşmeye çalışmak da normal karşılanmıyor şu an. Twitter'da bir kızı linçlemişlerdi galiba. Starbucks'tan fotoğraf atmış iki üç gün önce. Bir de bu Starbucks'ın bağış yaptı mı yapmadı mı muhabbetleri var ya. Bayağı bir üzerine gelmişler ama
Hı. Bağış yaptım yapmadı mı değil ya. Geçmiş olsun mu ne dememiş galiba benim bildiğim kadarıyla o.
şöyle bir durum da var. Bir noktada
Aynen hiçbir şey demedi.
Aynen.
normalleşmeye çalışmalıyız. Yani normale dönmemiz artık mümkün değil çünkü yeni bir normale geçeceğiz. Ancak kabul etsek de etmesek de insanın hafızası yirmi bir gün. Sen dünyanın en acı olayını da yaşasan beyin böyle tasarlandığı için yirmi bir gün sonra hissetmesen de fark etmesen de alışmaya çalışacak.
Aynen, alışıyor.
Çok büyük bir travma yaşadık. İnsanlar zaten artık travmayla yaşayacaklar. Ben İstanbul'da böyle onun psikolojisini görmeye başladım. Ben birkaç ay önce İstanbul'da da deprem olacak, şimdiden İstanbul'u terk etmeye bakın falan derken beni çok fazla umursamayan, makaraya alan insanlar şimdi gerçekten büyük bir travma içerisindeler. Deprem orada olmadığı halde kaçmak istiyorlar, kurtulmak istiyorlar. Çünkü yakın zamanda böyle bir şey görülmedi Türkiye'de. O yirmi bir günde dolacak ve bir şekilde normale döneceğiz.
Beşiktaş'ın futbolcusu gitti işte.
O yüzden normalleşmeye çalışanları
Sözleşmesini feshetti.
Öyle mi?
linçlemeyin. Bunların hepsi travmadan kaçmak için
Evet gitti. Çin'e gitti adam.
Çin'e mi gitti?
atılan küçük adımlar. Tabii insanların artık para da kazanması gerekecek.
Evet.
İşleri de bu çok etkiledi. Zaten üretiminde aksaklıklar olan bir ülke. Daha da fazla etkilenmemesi için şöyle bir silkinmemiz lazım. Aksi takdirde Merkez Bankası otuz milyar lira bağış yapar. Onlar da aa ne kadar bağış oldu falan diye sevinirler. Sağ cebinden alıp sol cebine koymak bile değil. Sağ cebinden alıp sağ cebine geri koymaktır bu olay. Tabii bu şu demek değil, oradaki her şeyi unutalım falan. Halen enkazın altında olan insanlar var. Bakın Taha Duymaz'ın bile durumu netleşmedi daha. Geçen videosunu yaptım. Çocuğun hakkında korkunç iddialar atılmıştı ortaya. Bunları aktardım ama yani halen o çocuktan bile haber yok. Ne kadar bu olayı hayatın içine hızlı bir şekilde entegre edebilirsek, yani bir kenarda ağlanacak bir şey olarak değil de hayatımızın içindeki bir gerçek olarak kabul edip yaşamaya başlarsak o zaman biraz daha toparlanacağız diye hissediyorum ama şu an birçok insan için halen bu geçerli değil. Yurt dışında bile
Zor.
Evet.
Türklere olan bakış açısı değişmeye başladı. Artık Türkiye'denim deyince işte Söylenenler değişiyor.
Ne gibi?
Geçmiş olsun diyorlar. Kötü tabii ki ama dediğim gibi bu süreçte
Ha, okey.
Üzülüyor insanlar.
geçecek. yirmi bir gün alışacağız. Ben gülümsemenin de gülmenin de kesinlikle yemek yemek, su içmek gibi, uyanıp uyanmak gibi insanın bir ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve insanımız bırakın da gülsünler, umursamamazlık değil, normalleşmeye çalışsınlar.
Hı hı.
Bir sirkelenelim, bir toparlanalım. Yani çok başka bir şey hakkında konuşacaktım bu
Ya bu arada şey tipler bile var ki kendi başına gelse bile umursamayacak tipler var ki. Hani o hani şey adam hani o kadar hayatta hayat ya hiçbir şey o kadar umurunda olmayan tipler de var ki yani okey falan modunda olan.
Yani.
Yani. O yüzden çok da şey yapmamak lazım.
videoda aslında. Buralara kaydı konu. Demek ki bunu konuşasım varmış. Diyeceklerim bu kadar. Yani güçlü kalın arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.
E işte şey benim bir arkadaşımın de, pardon ha spordaydım işte. E, yanımdaki kadın Adana'yla işte iş görüşmesi yapacakmış.
Sizlere en kalbi duygularımla.
E, aynen. <clears throat> Adana'yla iş görüşmesi yapacakmış işte. Hani aramış işte hani çok geçmiş olsun işte umarım şöyle böyle falan filan diye. Adam çay karıştırarak şey demiş ya abla geç geç demiş. He demiş ne vardı falan demiş böyle mesela. Arkadan da kahvehaneden çay sesi geliyormuş mesela. Adana'dan. Yeni bu üç dört gün önce falan oluyor.
Onlar güneşe silahla sıkıyordu ya, o yüzden.
Yani evet o yüzden gayet olabiliyor. Ta'yı bulmuşlar mı? Evet.